Sabah yumurta soydum. 2 tane yumurta kaynattım kendime. Affedersiniz. Söylenmez belki ama. Soyarken ellerim yandı. 4-5 kere çeşmenin altına sokup sokup soydum. Bir de benim ellerimin içi biraz ince herhalde. Başkaları çay bardağında, ben çay bardağı bile tutamam yani. İnce derim herhalde. Yanıyor elim. Soğumasını bekliyorum. Ya Rabbi dedim ya, biz cehennem ateşine nasıl dayanacağız? O ateşi hak ediyoruz biz. Dünya kadar günahımız var. Sen bizi affedip de cennetine almazsan perperişanız dedim ya. Biz kaynamış yumurtayı suyun altında, inanın şu an sızlıyor elim, biliyor musunuz yani? Kaynamış yumurtayı çeşmenin altına tutarak soymama rağmen tutamadık yani. Biz cehennemin homurtusuna bile dayanamayız ya. Homurtusuna, sıcaklığından bahsetmiyorum ha. Homurtu, homurtu. Allah bizi muhafaza eylesin. Bunu bilmemize rağmen günah işliyoruz. Ha hocam, günah işlemeyen adam var mı? Yok. Peygamberler hariç günah işlemeyen yok ama biz günahları da biraz böyle pervasızca işliyoruz yani. Diyorum ya hep, Allah yok hayatımızda. Yani camiye geliyoruz. Camide bir tek namaz kılarken elhamdülillah derken Allah var. Kapıdan çıktıktan sonra tüm hayatımızda Allah'ı kaybediyoruz. Dünyaya o kadar sarılıyoruz ki kaybediyoruz. Biraz sistemsel de bir problem bu ama Müslüman imanını kuvvetli tutacak. İmam-ı Rabbani, hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim, kayıtlara da girsin. İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh Allah'ın en sevmediği günah olarak tanımladığı şey başka bir işle uğraşırken kendinin unutulmasıdır. Allah'ın en sevmediği günah budur. Allah'ın en sevmediği günah budur. Unutmayın bunu. Her işte beraber Allah'la olacağız. Nasıl olacağım hocam Allah'la? Hiçbir şey yapmana gerek yok. Çalışıyorsun ya, pazarcısın, mühendissin, bir şeyle uğraşıyorsun. Dilini damağına daya, Allah de içinden. Kimse de anlamaz. Otobüste giderken Allah de. Tesbih sallamana gerek yok. O riyaya da bulaşabilir. Hani ulan bak herkes telefonla oynuyor ben de diyebilirsin. Şeytan paçanı tutabilir. Daya dilini damağına, Allah de, daya şimdi bak ne kadar kimse anlamıyor. Daya, kapat ağzını, Allah de, bak kimse anlamıyor. Allah mı diyorsun? Öyle değil. Kapat ağzını, dudaklarını da kapat. Dilini daya. Hep Allah de. Allah'la beraber olmak böyle başlar. Allah'ı unutmadan yaşayalım. En basiti böyle başlayalım ama alışveriş yaparken Allah'ı hatırlayalım. Şeriatın nasıl Allah'ı hatırlayacağız alışveriş yaparken? Şeriata göre alışveriş yapacaksın. Araba alıp satarken, altın alıp satarken her işimizde Allah'ın kaidelerini koyacağız. Hem dilimizde hem gönlümüzde Allah olacak.